Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun değerli dostlar. Sizleri hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Her hafta Peygamberimizin güzide ashabını gönüllerimize, evlerimize konuk ediyoruz. Ne mutlu bize, değil mi? Bu hafta da yine böyle sahabi efendilerimizi, hanımefendileri davet edeceğiz inşallah. Yalnız takipçilerimizden Peygamber Efendimizin hanımlarını da anlatır mısınız diye gelen istekler olunca hay hay dedik. Bu vesileyle Kur'an'ın Ümmehatül Müminin olarak ifade ettiği ezvacı tahirat olan iki güzide eşinden bahsedelim dedik inşallah. Siz bir tane istediniz, biz iki tane eşini burada anlatmaya çalışacağız. Tabii ki onlar çok güzel insanlar. Onları bizim anlatabilmemiz, ifade edebilmemiz çok zor belki. Ee, tabii ki anlatmaktan da öte onları anlayabilmek çok daha önemli diye düşünüyorum inşallah. Şimdi bugün ilk e, konuşacağımız Peygamber Efendimizin eşlerinden kim acaba? Şöyle bir ipucu vermek istiyorum. Bir kere lakabı Ümmül Mesakin. Ayrıca Peygamber Efendimizle evlenen bu hanımefendi en az, Peygamber Efendimiz'e en kısa süren evliliği. Yani lakabı Ümmül Mesakin ve Peygamber Efendimiz'e en kısa evliliği yapan eşlerinden, kıymetli eşlerinden bir tanesi. Kim olabilir? Tabii ki e, ben söyleyeyim, sizler de tahmin etmiş olabilirsiniz ama Zeynep binti Huzeyme radıyallahu anh'a. Ümmül Mesakin olduğunu söyledik lakabının. Ümmül Mesakin demek fakirlerin annesi, fakirlerin hamisi demektir. Ee, Zeynep binti Huzeyme annemiz cahiliye döneminde de İslami dönemde de e, bu hasletlere sahip bir insan, cömert bir insan olduğunu buradan anlıyoruz. Fakirlere karşı çok merhametli, çok şefkatli, karınlarını doyuran, onlara sadaka veren, kendi yiyeceğini de paylaşan bir insan. Ve aynı zamanda ilk Müslümanlardan ve çok ibadet ehli bir hanımefendi. Allah ondan razı olsun. Bir de önemli bir husus var. Zeynep binti Hüzeyme, Beni Amir bin Sasa kabilesinin Hilal koluna mensup. Yani onun kabilesi o zamanlar Mekke'deki en önemli kabilelerden, en kuvvetli, en güçlü kabilelerden bir tanesi. Ve annesine gelelim. Annesi Hint binti Avf. Ve annesi çok meşhur. Yani kızı da kız anne, çünkü o annenin dokuz tane kızı var. Dokuz tane kızının hepsi de Müslüman. Ve onlardan bir tanesi de Zeynep binti Hüzeyme. Değerli dostlar. Anne Hint İbni Avf e, meşhur bir hanım. E, böyle güzel kızlarıyla ve damatlarıyla meşhur aynı zamanda. Ve Peygamber Efendimiz tabii ki böyle ilk Müslümanlardan olan, Mekke'den Medine'ye hicret edenler arasında ve eşi de vefat etmiş, ibadet ehli, cömert, yardımsever e, ve Mekke'nin önemli de bir kabilesine mensup bu hanımla Hicri üçüncü yılda Peygamber Efendimiz mehrini vererek dört yüz dirhem mehir vererek evlenir. Şimdi efendim Zeynep binti Hüzeyme'nin kabilesinden bahsettik az önce. Yani ailesi Amir İbni Sasa o dönem Arabistan'ın en güçlü kabilelerinden biriydi dedik. İşte e, bu burası çok önemli. Yani Peygamber Efendimizin evliliklerinde mutlaka bir neden var. E, kabile reisi Ebu Bera Peygamber Efendimiz'e bir ziyarete geliyor ve o ziyaret esnasında hediyeler getiriyor. Ama Peygamber Efendimiz hediyesini kabul etmiyor, onu İslam'a davet ediyor. E, fakat e, Ebu Bera e, diyor ki kendisi Müslüman olmamakla birlikte e, peki o zaman diyor sen, siz e, bizim kabilemize bir takım e, öğreticiler gönderin, dini anlatsınlar bu güzel dini diyor. Ve böylece Peygamber Efendimiz o esnada bundan endişe ediyor. Gönderirim fakat diyor, yani onlara herhangi bir zarar gelmemesi gerekiyor. Ve Ebu Bera onların emniyetini garanti ediyor. Diyor ki ben onları himaye ediyorum. Ben varken onlara hiçbir şey olmaz diyor.
Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Ashab-ı Suffa'dan Kur'an öğretmeleri için ve aynı zamanda dini mübini İslam'ı onlara anlatsınlar diye yetmiş kadar kişiyi, yani irşat ekibini bu kabileye gönderiyor. Yola çıkıyorlar ve bir Maune'ye geliyor. Hatta Peygamber Efendimiz bir de Ebu Bera'ya mektup gönderiyor. Ve oraya ulaşıyorlar, yaklaşıyorlar. Bir Maune denilen yere geldiklerinde bir yerde geceliyorlar. Ertesi günü Peygamber Efendimizin mektubunu ulaştırmak istiyorlar. Fakat bir söz yayılıyor. Ebu Bera öldü diye bir söz yayılıyor. Ve mektubu da Ebu Bera'ya değil de onun yeğeni Amir bin Tufeil'e vermek mecburiyetinde kalıyorlar. <clears throat> Tabii ki Amir bin Tufeil'e gelince değerli dostlar, o mektubu asla açmıyor. Çünkü kendisi hem İslam'a hem Müslümanlığa, Müslümanlara kesinlikle düşman bir insan ve e, bu elçiyi derhal orada e, mızrakla öldürtüyor ya da öldürüyor. Ve aynı zamanda kabile halkını da tahrik ediyor bu gelen elçilere, irşad ekibine saldırmaları için. Fakat onlar reddediyorlar. Diyorlar ki Ebu Bera'nın eman sözü vardır. Biz asla onlara herhangi bir kötülük yapmayız diyorlar. Oysa diğer kabilelerden bir takım taraftarlar bularak Müslümanları haince pusuya düşürüp şehit ediyor. O esnada tabii canını kurtaran bir kişi, bir Müslüman oluyor giden irşad ekibinden ve Medine'ye dönerken yanlışlıkla karşılaştığı o kabileden olan ve Müslüman olmuş olan, Müslüman olduklarını bilmeden yanlışlıkla iki kişiyi öldürüyor. Şimdi tabii bunlardan birçok sahabi katledildi, şehit edildi. Birçok iki insan da onlardan öldürülünce, şehit olunca daha doğrusu onlar da bu iki kabilenin arası ne oluyor? İlişkiler çıkmaza giriyor. Halbuki onlar istemişlerdi ki Ebu Bera kabilesine Müslümanlığı gelsinler, anlatsınlar istiyordu. Böyle bir isteği vardı. E, tabii Peygamber Efendimiz bu olayı duyunca çok üzülüyor. Hatta derler ki Peygamber Efendimiz hiç bu kadar kimseye hiçbir zaman beddua etmemişti. E, ve bu olaydan sonra günlerce Peygamber Efendimizin beddua ettiğine dair e, rivayetler var. E, tabii ki Peygamber Efendimiz e, elbette böyle büyük e, ve önemli, güçlü bir kabileyle kesinlikle bu tarz bir düşmanlığının devam etmesini asla istemiyor. Aslında hedefi bu düşmanlığı ortadan kaldırılmasıydı. Ta, tam tersi başından itibaren onların Müslüman olmasıydı ve arada bu olaydan sonra da hakikaten e, hedefi bu, buydu Peygamber Efendimiz ve aradaki ilişkilerin düzelmesi için e, fırsat arıyordu diyebiliriz. İşte tam e, bu sırada yine e, Peygamber Efendimizin bu biraz önce bahsettiğim Zeynep binti Huzeyme ile evliliği bu amaca çok uygun e, düşen de bir şeydi. Böylece o kabilenin hani İslam'a karşı kin ve düşmanlığında bir ölçüde hafifleme olacaktı. Peygamber Efendimiz Zeynep binti Huzeyme ile evlendi. Yani Zeynep binti Huzeyme bu ev, Huzeyme ile evliliğinden dolayı da tabii ki biraz daha bu ilişkiler yumuşama, yumuşama yoluna doğru evrildi. Buradan ne anlıyoruz? Peygamber Efendimizin yapılan olan bir olaydan dolayı kin de gütmediğini, aynı zamanda çok üzülüyor ashabın ölmesine, şehit olmalarına, fakat tabii ki yine de düzeltici bir takım işte toplumun içerisinde bazı insanlar olabilir, onlar kötü olabilirler ama bütün toplum onlar gibi değildir. Peygamber Efendimizin anlayışı da böyle. Ve Zeynep binti Huzeyme ile evleniyorlar. Tabii ki bu evlilikten çok fazla uzun sürmediği rivayet ediliyor. üç ay ile sekiz ay arasında bir süreç olduğu söyleniyor. Zeynep binti Huzeyme bu kadar kısa bir yaşantıyla ama güzel bir de aralarının düzeltilmesi ya da yumuşaması, ılıması tarzında bir şeye vesile olan bir insan ve otuz yaşında vefat ediyor. Allah onlardan razı olsun. Ve Peygamber Efendimizin tabii ki sağlığında Hazreti Hatice'den sonra tek vefat eden eşidir Peygamber Efendimizin o hayattayken ve Resulullah Efendimiz cenaze namazını kıldırır Zeynep binti Huzeyme'nin ve onu Baki mezarlığına defneder. Peygamberimizin işte evlilikleri içerisinde en kısa süren Zeynep binti Huzeyme ile olan evliliği en, bu, bu vesileyle evet üç aylık da olsa Peygamber Efendimizin güzel zevceleri arasına katılma şansını elde eder. Ama bu kısa evlilik İslam'ın yayılmasına ilk ilk başlarda İslam'ın yayılmasına çok büyük bir katkıda bulunmuştur. Allah ondan razı olsun. Bu anlamda Zeynep binti Huzeyme gerçekten de çok önemlidir diye düşünüyorum arkadaşlar.
Şimdi Zeynep binti Huzeyme'den sonra ikinci validemize geçiyoruz. Bu validemiz de Peygamber Efendimizin son eşi diye size bir ipucu vermek istiyorum. Ve yine bu hanım sahabi kendini Hazreti Peygamber'e hibe eden kadın diye e, takdim etmek istiyorum. Ve üçüncü olarak da Zeynep, biraz önce bahsettiğimiz Zeynep binti Huzeyme'nin kız kardeşi olduğunu söylemek istiyorum. E, kimmiş efendim? Peygamber Efendimizin son eşi, kendisini Peygamber Efendimiz'e hibe eden kadın ki Kur'an-ı Kerim'de de böyle ifade edilir. Ve Zeynep binti Huzeyme'nin de kız kardeşi. Kim olabilir? Evet, sizler de tahmin etmiş olabilirsiniz. Elbette ki Hazreti Meymune. Meymune binti Haris. Meymune binti Haris biraz önce söylediğimiz gibi Zeynep binti Huzeyme ile anne bir kardeşler ve bu anne Hind bin Avf binti Avf ve bu annenin dokuz tane kızı olduğunu tekrar etmek istiyorum. Meşhur bir anne ve, ve bu dokuz kız da hepsi de Müslüman. Ve Peygamber Efendimizin çok güzel bir ifadesi var. Onlara diyor, onlara mümine kardeşler ifadesini kullanıyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onları gördüğü zaman mümine kardeşler. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Yani dokuz tane kızı var ve hepsi de e, Müslüman olmuşlar ve bu mümine kardeşler e, annelerinin meşhur olduğunu söylüyorum. Anneleri de dam, bu güzel kızlarının karşılığında güzel damatlara sahip bir insan. Kimlerle evliler? Şöyle bir kısaca hemencecik söylemek istiyorum. Bunlardan bir tanesi Hazreti Abbas'la evli. Bir tanesi Halid İbni Velid'in annesi. Bir diğeri Hazreti Hamza'nın karısı. Bir diğeri Cafer İbni Ebu Talib'in hanımı aynı zamanda. Ve birisi Abdullah İbni Kâb'la evli. Zeynep binti Huzeyme Peygamber Efendimiz'le evli ve birisi de Meymune binti Haris. İşte Peygamber Efendimiz Zeynep binti Huzeyme'nin vefatından yaklaşık dört yıl kadar sonra bu Meymune annemizle evleniyor değerli dostlar. dört yıl kadar geçtikten sonra evleniyor. Ve son eşi artık Peygamber Efendimiz ondan sonra da evlenmemiş. Meymune annemiz hicretten önce İslamiyet'i kabul edenlerden. Ee, onun da eşi vefat etmiş. Vefat etmiş e, dul bir hanımefendi. Ee, bir gün kız kardeşi Ümmül Fadl Lübabe'ye Hazreti Peygamberle evlenmek istediğini söylüyor.
Meymune annemiz. Kız kardeşi Ümmül Fadl Lübabe. Ümmül Fadl Lübabe Hazreti Abbas'ın eşi aynı zamanda. Ve Ümmül Fadl da bu durumu Hazreti Abbas'a bildiriyor. O da e, bu evliliğe aracılık ediyor. Peygamber Efendimiz'e meseleyi iletiyor. Ve Peygamber Efendimiz'e diyor ki ya Resulallah işte Meymune ile evlenir misin? E, evlen falan tarzında böyle bir hatırlatma da bulunuyor. Ve ona bunu e, aracılık ediyor. Artık e, şeyde Meymune annemizin vekili olarak da Hazreti Abbas bu işleri e, kotarıyor diyebiliriz. Peygamber Efendimiz elbette ki bu teklife sıcak bakıyor ve ona Hazreti Meymune'ye talip oluyor tabii ki. Ve Resulullah'ın kendisine dünür olduğu haberini bir devenin üzerinde alıyor. Devenin üzerindeyken Meymune annemiz bu dünürlük haberini alınca ne diyor biliyor musunuz? Deve de üzerindeki de Resulullah'ındır diyor. Meymune annemiz böyle söylüyor. İşte buradan kendini hibe eden kadın olarak lanse etmemizin nedeni budur. Ama tabii ki Peygamber Efendimiz yine de e, mehrini vererek evleniyor. E, hibe etmiş olsa bile Peygamber Efendimizin teklifini elbette ki seve seve kabul ediyor Meymune annemiz. Bu işin işte gereğinin yapılması için de ablası Ümmü Fadl'a, e, o da kocası Hazreti Abbas'a havale ediyor ve böylece işte evlilik meseleleri gündeme geliyor ve nikahlanmasında vekil oluyor. Peygamber Efendimiz tabii geçmişte hatırlarsanız Zeynep bint Hüzeyme'de anlattığımız bir Bir-i Maune olayı vardı. Bu olaydan sonra ve aynı kabileye mensup kız kardeşler bunlar. Hazreti Meymune'nin mensup olduğu işte Arabistan'ın bu güçlü kabilelerinden bu Amir İbni Sasa ile akrabalarını iyice kuvvetlendirmek istiyor. Yani orada bir giriş yapıldı ama burada daha bir kuvvetlenme, daha iyi sonuca varmak istiyor Peygamber Efendimiz ve Umre yolculuğuna çıkıyor. Tabii ki evlenmekteki maksadından en önemlisi de budur diyebiliriz. Ve Peygamber Efendimiz Umre'ye çıkıyor, Umre yolculuğuna gidiyor. Biliyorsunuz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Umre yapmak istemişlerdi. Müşrikler Mekke'ye sokmamışlardı, geri dönmüşlerdi. Ertesi sene Umre'ye gelecekler ve orada umrelerini yapmak için üç gün kadar kalıp geri döneceklerdi. Böyle bir anlaşma, başka diğer anlaşma maddeleri de var. Anlaşma yapacaklardı. Peygamber Efendimiz işte bu Umre Hudeybiye anlaşmasından bahsediyorum.
Bu umresini kaza etmek için Mekke'ye gitti, gidiyor. Tabii ki birçok ashabıyla birlikte ve Meymune ile de Mekke'de evlenmek istiyor. Ve orada hatta bir düğün yemeği verip müşrikleri de çağırıp onlarla konuşmayı arzu ediyor. Böyle bir e, arzu var. Fakat tabii ki müşrikler e, umre için kendilerine üç günlük süre vermişler. Bu üç günlük sürenin dolduğunu, artık şehri terk edip gitmeleri gerektiğini söylüyorlar. Peygamber Efendimiz de tabii ki bu arzu ettiği şeyi gerçekleştiremese de evlilik yine gerçekleşiyor ve bu yüzden Peygamber Efendimiz yine orada nikahlanıyor ama tam Mekke'nin içinde nikahlanmıyor ve Mekke'den yaklaşık Mekke'nin çıkışında bugün Nüveyriye diye anılan Serif mevkiine gidiyorlar ve orada nikahlanıyorlar. Orası Mekke'den çıkınca şeye doğru Hazreti Ayşe validemizin mescidini, Umre mescidini geçtikten sonraki bir mevkide, yani Kabe'den yaklaşık bir yirmi kilometre ya da on sekiz kilometre kadar ötede sol tarafta bir yerde kabristanı vardır Meymune annemizin. İşte orası Serif denilen yer. Nikahı orada yapıyorlar. Yani evlilik orada gerçekleşiyor tam. İşte bu evlilikten sonra e, Amir İbni Sasa e, kabilesine mensup e, halk, insanlar, heyetler halinde Medine'ye geliyorlar ve Peygamber Efendimiz'le görüşüyorlar ve bütün kabile halkı İslamiyet'i kabul ediyorlar. İşte burada e, Resulullah'ın azmederek e, bütün gücünü, arzusunu, isteğini, kalbini ve emeğini harcayarak aynı zamanda Peygamber Efendimiz insanlarla olan ilişkilerini sabrederek aynı zamanda gördüğümüz gibi bir arzu ettiği sonuca ulaşıyor. Yani bir kabile Müslüman oluyor ve bu iki kardeş burada önemli rol oynuyorlar. Allah onlardan razı olsun. Elbette ki İslamiyet'in ilk dönemlerinde ve böylece böyle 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 insanlar kabul edip İslam'a girmişlerdi. Ve Hazreti Meymune Peygamber Efendimizin nikahıyla şereflenen son hanımı olduğunu tekrar ifade edelim. Peygamber Efendimizin bundan sonra evlenmediğini söyleyelim. Ve tabii ki Hazreti Meymune çok hayır ehli bir hanımdı. Bu kız kardeşler, Ümmehatül Müminat gibi çok güzel mümin kardeşler. Bunlar hayır ehli bir aile aynı zamanda ve böyle bir tabiata sahip insanlar ve aynı zamanda ibadet ehli de bir hanımefendi Hazreti Meymune. Dinin emirlerine, yasaklarına son derece e, riayet eden bir insan. Hatta Hazreti Ayşe validemiz onunla ilgili e, diyor ki, Meymune diyor, bizim hepimizden daha fazla Allahu Teala'dan korkan ve sıla-i rahmi yani yakın akrabaları gözeten bir hanımdı diyor. Yani Meymune annemiz de Zeynep binti Huzeyme gibi, kardeşi gibi fakirleri, yakınlarını gözeten çok değerli hanımefendi insanlarmış. Allah onlardan razı olsun. O validelerimiz ne kadar kıymetli insanlar değil mi dostlar? Evet, hatta Meymune annemiz çok bu o kadar hayır ehli bir insan ki hayır yaparken borçlandığı da oluyor ve bir ara o kadar çok borçlanmış ki bunu nasıl ödeyeceğini sormuş insanlar. Demişler ki nasıl ödeyeceksin? Çok borçlandın. Ve Meymune annemiz diyor ki Resulullah Efendimiz'den işittim ben diyor. Buyurdu ki diyor, herkes iyi niyetle borçlanırsa Allahu Teala onun borcunu öder buyurdu diyor. Yani demek ki borçlanmada da iyi niyetli olmak, ödeyeceğini e, bilerek, ödeyeceğini e, önceden taahhüt ederek, düşünerek ve bununla ilgili azmi gayret ederek, çaba sarf ederek borç almak önemli. Ve aynen e, Meymune annemizde olduğu gibi borçlanıyor ama o borçlarını ödemeyi taahhüt ediyor ve e, iyi niyetle borçlanıyor elbette ki. Allah onlardan razı olsun. Hazreti Meymune altı yüz yetmiş bir senesinde artık Mekke'de ağır hastalanıyor. Hastalandığında diyor ki yanındakilere, akrabalarına, beni diyor Mekke'den çıkarın. Çünkü Resulullah Efendimiz benim Mekke'nin dışında vefat edeceğimi haber verdi diyor. Ve kendisini dışarı çıkarıyorlar ve Resulullah'a aynen o serif mevkiine geliyor, getiriyorlar ve nikahı yapılan yerde vefat ediyor mübarek annemiz. Ce- cenaze namazında yeğeni Abdullah İbni Abbas kıldırıyor ve cenazesi kaldırılacağı zaman da e, Abdullah İbni Abbas e, cenazeyi taşıyanlara tembihatta bulunuyor. Diyor ki cenazeyi fazla sallamayın, hırpalamayın, edeple yola devam edin. Bu Resulullah'ın hanımıdır diyor. Allah onlardan razı olsun. Ee, Peygamber Efendimizin son nikahı olduğu gibi e, hanımlarının da en son vefat edeniydi e, Meymune annemiz. Kendisinden tabii ki hadis rivayeti var. yetmiş altı kadar hadis-i şerif rivayet edilmiştir. Ve Hazreti Meymune'nin ismi önce Berre iken Çünkü biraz daha farklı bir mana, kişinin kendisini övmesi gibi bir mana ifade eden bu isim Peygamber Efendimizin değiştirdiği rivayet edilir. Onun yerine Meymune ismini vermiştir kendisine. Allah onlardan razı olsun. E, tabii ki onların e, hayatları, e, güzel hayatları öyle üç beş kelimeyle anlatılıp geçilecek bir şey değil ama bu kadarını bile bizlerin e, anlayarak hayatımıza e, yön vermesi için gayret ve çaba sarf etmek mecburiyetindeyiz hanımefendiler. E, değilse halimiz perişan <laughs> diyelim ama e, inşallah bizler de onların yolunda onları zikrederek, onları anarak, onları konuşarak belki de hakikaten onların yolunda olabiliriz diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum katılımlarınızdan dolayı. İnşallah haftaya yine sağlık ve afiyet içerisinde görüşmeyi Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin. Allah'a emanet olunuz efendim.